Evet, e, Kocaeli Körfezi'ndeki şu anki son durumunu bakarsanız, malum e, pandemi sürecindeyiz ama şeydeyiz ama ha, aynı süreçte ben Sultan Balık'ta işletmeciyim. Biz böyle bir yerde, böyle bir zamanda, böyle bir süreçte nasıl bir işletme yapalım? Zaten pandemi var, zaten şey var, var. Zaten işimiz yok. Aynı zamanda nacizane körfezimizin, denizimizin hali bu şekilde. Atık su bırakılıyor, şey bırakılıyor. Belediyeye defalarca şikayet etmemize rağmen herhangi bir çözüm üretilmedi. Yosunlar falan olduğu gibi var. Her gün bu sorunla karşı karşıyayız. Nereden geldiği belli olmayan bir şey. Hey, sözde gelip günde, haftada, ayda bir, yani günde olduğu pek nadirdir ama bizim şikayetlerimiz dikkate alındığı sürece bir gemi geliyor, yosun temizliyor. Hiçbir şekilde ha, hemen teknelerin o burundan öyle geçiyor, buradan böyle karşı teknenin oradan o şekilde dönüp gidiyor. Neymiş? Buraya sığymış, yaklaşamazmış. Sığ bölgesi sığ, ona göre yanaşırsın. Ve bu çocuklar burada bunu seyrediyor. Bunlar gelindik gelecekler kendi şeyleri. İnsanlar burada oturuyor. Oturduğu gibi bakın. Herkes şey. Evet. Evet. Aynı süreçte diğer tarafı da var. Hiçbir şekilde şey yok. Biz işletme olaraktan nasıl bir para kazanalım? Böyle bir pislik içerisinde. Buyurun. Bakın şöyle. Tamamen ne haldeyiz. Neyse. Her taraf bu şekilde. Müşterimiz yok görüldüğü gibi. Nedir? Koku, ağır bir koku var. Var. Ve bırakıldığı yer hemen buradan bir yerden bırakılıyor. Kanaldan geliyor. Ya. Bir saniye pardon, geçebilir miyim? Bakın yosunlara şeye. Biz bunu defalarca belediyeye şikayet ettik. Bırakılan yer burası. Şu an kesilmiş vaziyette. Ya. Nereden geliyor, ne yapılıyor hiç bilmiyoruz. Böyle bir durum. Devam ettiğimiz zaman tamamen ileriye kadar gidiyor bu. Tamamen sahil bölgesi bu şekilde. Yosunu görüldüğü gibi berbat bir yosun. Ben aynı süreçte size gemiden de bir çekim, çekime devam ettirmek istiyorum. Kendi işlerimiz, kendi şeyimiz ama hiçbir müşterimiz yok. Personel oturuyor, biz oturuyoruz. Aynı şekilde baktığın zaman böyle bir bakın. Biz burada nasıl misafir ağırlayalım, nasıl oturalım? Zaten işimiz yok. Pandemi sürecindeyiz. Zaten sıkıntıdayız. Bir de böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Yani sadece benim değil, az ilerideki yerde de var, orada da var. Tabii ki bunu diğer esnaf arkadaşlar da şikayette bulunuyor. Hepimiz şikayet ediyoruz. Nacizane şu doğa, şu güzellik hiçbir bu yerde bulunmayan körfezin incisi denilecek bir yerdeyiz. Ama bu şekilde bir durumda karşı karşıyayız.
Hiçbir şekilde şeyimiz yok. Ağır bir koku. Ağır bir şey. Evet, çekimi burada sonlandırıyorum. Malum. Yeterlidir. Umarım yetkililer bu e, videomuzu dikkate alır, görürler. Gerçekten bir çözüm üretirler. Her. Yani illa ki bunu e, ulusal kanal mı çağıralım, ulusal basın mı çağıralım? Bu vezareti görmek için, bu şeyi görmek için ne yapalım yani? Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah bize yardım eylesin. Cenab-ı Allah Teala ha, yardım eylesin. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyoruz.